Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle Mitsubishi Electric'in inverter ailesinden E700 serisi AC motor sürücüsüne besleme ve motor bağlantılarının nasıl yapılacağını anlatacağım. Arkadaşlar ilk olarak cihazın hemen üst kısmında bulunan sağda ve solda iki adet vidamız bulunuyor. Bunları gevşeterek cihazın güç terminallerine ulaşmamız mümkün. Vidalarımı gevşetiyorum ve kapağımızı yukarı doğru çekerek rahat bir şekilde yerinden çıkartabiliyoruz. Ve hemen şu kısımda görmüş olduğunuz güç terminallerimizden en solda bulunan N/- terminalimiz, onun hemen sağındaki P1, onun hemen sağındaki P/ artı ve onun hemen sağında da PR klemensimiz bulunmakta. Bu dörtlü grupta arkadaşlar N/ ile P/ artı klemenslerimiz arasına isteğe bağlı olarak frenleme ünitesi bağlantısı yapabiliriz. Aynı zamanda bu klemensler arasına DC voltaj besleme bağlantısı da yapılabilmektedir. PR ile P artı klemensleri arasına ise frenleme direnci bağlayabiliriz. Fakat tek faz beslemeli 100 Watt ile 200 Watt cihazlara frenleme direnci takılamamaktadır. P1 ile P artı klemensleri arasına ise DC şok bobini bağlantısının yapılabileceği klemenslerimizdir. Bunların hemen sağında bulunan R slash artı, R slash L1, S slash L2 ve T slash L3 klemenslerimizi görmekteyiz. Bu kısma ise arkadaşlar şebekemizden gelen 3 faz kablomuzun girileceği klemenslerimizdir. Arkadaşlar şebekemizden gelen nötr kablomuzu kesinlikle invertörümüz üzerine bağlantısını gerçekleştirmemeliyiz. Hemen en solda görmüş olduğunuz N slash eksi terminali genellikle kullanıcılar tarafından nötr bağlantısının yapılacağı terminal olarak düşünülüp bu kısma nötr bağlantısı yapabilmektedirler. Bu tip bir bağlantı sonucunda cihaza hasar verebilirsiniz. Kesinlikle şebekemizden gelen nötr kablomuzu inverter üzerine bağlantısını gerçekleştirmiyoruz. Hemen en sağ kısımda görmüş olduğunuz da arkadaşlar U terminali, V terminali ve W terminalidir. Hemen arkadaşlar terminallerin üzerinde de şu şekilde motor şeklinde de bir etiketimiz, uyarımız mevcut. Ön kapağımız bulunuyor arkadaşlar bir adet. Bunu da yukarıya doğru çekerek çıkartmanız mümkün. Hemen alt ön kısımda bulunanlar ise arkadaşlar iki adet şase ile birleşen toprak klemenslerimizdir. Artık klemenslerimizi tanıdığımıza göre şebeke bağlantımızı ve devamında motor bağlantımızı yapalım arkadaşlar. İlk olarak şebekemden gelen 3 adet faz kablom ve bir adet de toprak kablom bulunmakta. İlk önce arkadaşlar ben toprak kablomu girmeyi tercih ediyorum. Çünkü besleme kablolarının hemen ön ve alt kısmında bulunduğu için o kabloları, yani faz kablolarını bağladıktan sonra toprak kablomun bağlantısını yapmak biraz daha zor olabilir. Toprak kablomun bağlantısını bu şekilde yaptım. Ve şebekemden gelen diğer 3 faz kablomu ise sırası önemsiz bir şekilde R/L1, S/L2 ve T/L3 terminallerine bağlantısını gerçekleştiriyorum. R fazımı bağladım. İkinci olarak S fazımı bağlıyorum. Ve son olarak T/L3 terminaline son faz kablomu da şu anda görmüş olduğunuz gibi bağlantısını gerçekleştirdim. Motor etiketimi hemen şu şekilde söküyorum ve benim motorumdan gelen yine aynı şekilde 4 adet kablom bulunmakta. 3 tanesi arkadaşlar UVW kablolarım. Diğer sonuncu kablom ise motorumun yine toprak kablosu. Toprak kablomu da hemen şu şekilde kablolarımı çekerek toprak klemensine giriyorum. Ve devamında U ve W kablolarımı sırası önemsiz bir şekilde yine U, V ve W terminallerine giriyorum. Burada arkadaşlar eğer motorunuzun dönüş yönü terse çalışıyorsa U, V ve W kablolarından herhangi ikisinin yerini değiştirerek motoru istediğiniz yönde çevirmenizi sağlayabilirsiniz. İkinci olarak V terminaline giriyorum. Ve son olarak W klemensine son motor kablomu bağlantısını gerçekleştiriyorum. Evet arkadaşlar, şebekemden gelen kablolarımı ve motorumdan gelen kablolarımı bağladım. Burada arkadaşlar dikkat etmemiz gereken bir noktada motorumuzun yıldız mı yoksa üçgen mi bağlanacağıdır. Bunun için arkadaşlar motorun ve invertörün etiket bilgilerine göz atmamız gerekiyor. Etiket bilgilerine göz atalım arkadaşlar invertörün. Hemen şu şekilde cihazın sağ yan yüzeyinde altta bulunan etiket bilgilerimizi görmekteyiz. Burada arkadaşlar output bilgilerine bakacak olursak invertörün çıkışta 3x380 volt AC bir gerilim çıkışı verdiğini görmekteyiz. İnverter etiketinden bu bilgiye baktıktan sonra motorumuzun etiket bilgilerine bakmamız gerekiyor. Hemen motorumun etiket bilgilerini de şu şekilde göstermek istiyorum. Motorun etiket bilgilerinde arkadaşlar 3x220'de üçgen, 3x380'de ise yıldız bağlantı şeklinin yapılması gerektiğini etiket bilgilerinden görmekteyiz. Bu şekilde arkadaşlar motorunuzun yıldız mı yoksa üçgen mi bağlantıya sahip olacağını teyidini yapabilirsiniz. İnvertörün etiket bilgilerine tekrar göz atacak olursak arkadaşlar, etiket bilgilerinin en üst kısmında bulunan model numarasını görmekteyiz.
Model numarası FR-E740-300SC-EC. Arkadaşlar bu kısımdaki FR frekans invertörü olduğunu, E740 ise cihazın E700 serisi ve 3 faz beslemeye sahip bir model olduğunu bize söylemekte. Eğer cihazımız tek faz beslemeli bir model olsaydı E720 şeklinde bir ifade bu kısımda görecektik. Hemen bunun sağındaki arkadaşlar 300 sayısı ise cihazın bize çıkış akımı hakkında bilgiler vermektedir. Model numarasının hemen altına bakacak olursak input bilgilerinde 55.6 amper giriş akımı ve 3 faz AC 380-480 volt arasında bir çalışma gerilimi ve hemen onun altında ise 50 ile 60 Hz arasında da bir cihazın çalışma frekansına sahip olduğunu görmekteyiz. Input bilgilerinin hemen altında ise output bilgilerini görmekteyiz. Kod, yukarıda model numarasında kod kısmındaki 300 sayısının çıkış akımı hakkında bilgiler verdiğini az önce söylemiştik. Output bilgilerinde de ilk olarak 30.0 amper çıkış akımına sahip olduğunu, 3 faz AC 380-480 volt çıkışta maksimum bir gerilim olduğunu ve 0.2 ile 400 Hz arasında da çıkışta değişken bir frekans aralığı olduğunu görmekteyiz. Etiket bilgilerinin en alt kısmında ise serial şeklinde Mitsubishi Electric'in tüm cihazlara ayrı ayrı verdiği bir seri numarası bulunmaktadır. Bu seri numarada etiket bilgilerinin en alt kısmında bulunmakta arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videoda Mitsubishi Electric'in E700 serisi AC motor sürücüsüne besleme ve motor bağlantılarımızın nasıl yapılacağını, devamında invertörümüze bağlayacağımız motorun yıldız mı yoksa üçgen mi bağlantıya sahip olması gerektiğini nasıl anlayacağımızı söyledik. Son olarak etiket bilgilerinden bahsettik ve bir videomuzun daha sonuna geldik. Konuyla alakalı merak ettiğiniz, sormak istediğiniz sorularınızı aşağı yorum olarak bırakmayı ve videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve son olarak kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Teşekkürler.